Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci videomda sizlerleyim. Bugünkü videomda Amerika'ya gelecek arkadaşlara bazı tavsiyelerde bulunacağım. Eğer vaktiniz yoksa videoyu parçaladım. Hangi konuyla alakalı bilgi edinmek istiyorsanız o dakikaya giderek istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. İlk konumuz Work and Travel'a gelme yolları. Öncelikle Work and Travel'a gelmek için bir şirkete kayıt yaptırmanız gerekiyor. Genelde şirket fiyatları 3000 dolar ile 3500 dolar arasında değişmektedir. Bu demek değildir ki 3000 dolarlık şirket kötüdür ya da 3500 dolarlık şirket iyidir. Burada şu şekilde hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Çevrenizden giden tanıdıklarınız varsa onlara sormanızı, önceki senelerde Work and Travel'a gitmiş arkadaşlarımızdan tavsiye almanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda çevrenizden veya Work and Travel gruplarından aldığınız tavsiyeler sizin dolandırılmanıza mani olacaktır. Burada şirketin rolü size iş bulmak, sponsor bulmak ve vize ayarlamak. Bu sene duyduğum kadarıyla bazı şirketler vize başvurusunu kendi yapacakmış. Bazı şirketler öğrencilerin yapmasını istiyormuş. Burada tercih ettiğiniz şirketten şirkete değiştiğini görüyoruz. Her şirketin kendi çalıştığı sponsorun bir ana sayfası oluyor. Bu ana sayfasına öncelikle girerek kendinizle alakalı ayrıntılı bilgiler veriyorsunuz. Bu bilgiler doğrultusunda çalıştığınız şirket sizin tüm evrak işlerinizi hallediyor. Evet, gelelim ikinci konumuza, iş seçimi. Eğer bu sene Work and Travel'a gelecek olsaydım kalabalık yerleri tercih ederdim. Çünkü kalabalık yerlerde ikinci, üçüncü iş bulma fırsatını daha kolay bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Abi bu konuda verebileceğim en güzel tavsiye kalabalık yerlere gitmeniz olacaktır. Kendimi kasa kasa dilimde tüy bitti. Dağ başı yerlere gidip verdiğiniz parayı ziyan etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle böyle yazlık alanlara, işlek alanlara, çevresinde bir ton işte çalışabileceğiniz yer olan alanlara gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu da sahil kesimleri olur, kalabalık şehir merkezleri olur. Bu tarz yerlere kesinlikle gitmelisiniz. Dağ başı yerlerden kesinlikle uzak durun. Size verebileceğim en güzel tavsiye budur. Bu tarz yerlere gitmeniz size bazı konularda avantaj sağlayacak. Öncelikle Work and Travel'a dünyanın birçok ülkesinden insan geldiği için birçok kültürden insanla tanışacaksınız, birçok arkadaşlıklar edineceksiniz ve hepsiyle İngilizce konuşacaksınız. Bu da İngilizcenizi geliştirmeniz açısından size çok büyük bir avantaj sağlayacak. Eğer dağın başında bir yere giderseniz, yani atıyorum kalabalık yerlerde 100 tane Work and Travel öğrencisi varsa dağ başı yerinde 10 tane öğrenci oluyor. Ya abi 10 tane adamla ne konuşacaksın? Zaten 5'i Türk olacak, 5'i de yabancı olacak. Herkes kendi ekibiyle takılacak falan filan yani. Hani kesinlikle kalabalık yerlere gitmelisiniz. Benim size en güzel tavsiyem bu olacaktır. Şimdi de kendi çalıştığım yerlerden size bahsetmek istiyorum. Ben Amerika'ya geldikten sonra 3 işte çalıştım. Birisi Dunkin', birisi Wendy's, bir tane de şekercide çalıştım. Kesinlikle franchise yerlerden uzak durmalısınız. Bu tarz yerler sizi gerçekten çok yoruyor. İkinci işe giderken çok yorularak gidersiniz. Onun yerine herhangi bir kafede, restoranda, herhangi başka bir yerde çalışmanız sizin ikinci iş yapmanız açısından size avantaj sağlayacaktır. Buraya geldiğinizde size şunu soruyorlar. Biz üç arkadaşın yaptığı en büyük hata o oldu. Kaçta işe başlamak istersiniz diye sordular. Biz de kaçta açılıyor diye sorduk. Dediler ki saat 4'te açılıyor. Sabah 4'te. Biz de dedik ki tamam abi biz 4'te geliriz. Oradan ikinci işe gideriz. Sonra üçüncü işe gideriz. Böyle tabii kafada gelmişiz, bilmiyoruz Amerika'yı. Şey var, böyle bir hırs da var. Türk hırsı, böyle para kazanacağız, dolar kazanacağız falan. Abi sonra bir baktık saat 3'te kalkıyorsun.
Gidiyorsun, bir haftanın sonunda bir gördük ki 3'te kalkmak insan vücudunun yapısına aykırı bir olay. Yani ben bunu kendimde gördüm, arkadaşlarımda gördüm. Ya buraya gelmeden önce dersiniz abi ben 3'te kalkarım. Yapabiliyorsanız helal olsun ama göreceksiniz ki bir hafta, iki haftanın sonunda vücudunuz kaldırmayacak ve ikinci işe gitmeyeceksiniz bile. Yani ikinci işe gitmeye fırsatınız olmayacak. Onun yerine size tavsiyem insan gibi saat 7'de, 8'de, 9'da başlayan işe gidip gecenin geç saatlerine kadar çalışmanız yönünde olacaktır. Eğer sabah 7'de, 8'de ya da 9'da herhangi bir şey başlarsanız gece 12'de işi bitirdiğinizde sonrasında arkadaşlarınızla birkaç saat vakit de geçirebiliyorsunuz. Ama gece 3'te kalkacaksanız saat 7'de 8'de uyuyorsunuz ki gece 3'te kalkacağınızdan kaynaklı. Yani size tavsiyem böyle hırs yapıp da gelmeyin buraya. Buraya geliyorsanız sabah size sorduklarında demeyin ben abi 4'te kalkarım, 3'te kalkarım. Kalkamazsın yani, kalkarsın ama birkaç hafta sonra da vücudun dayanamaz buna yani insan vücuduna aykırı bir olay. Ve çalıştığınız yerler de böyle lay lay lom işler değil, sürekli yoğun bir tempoda çalışıyorsun. Vücudun kaldırmıyor bir süre sonra. Kesinlikle bunu yapmayın. Yani sabah 8'de 9'da başlayın, gece 12'ye kadar çalışın. Sonrasında birkaç saat arkadaşlarınızla takılırsınız. Sonrasında uyursunuz, yine sabah kalkarsınız. Yani o zaman vücudunuz da yok o kadar, yani bizim çektiğimiz kadar yorgunluk çekmez. Buna emin olabilirsiniz. <laughs> Ve Amerika'ya gelince yapmanız gereken ilk şey kalacağınız yere gitmek olmalı. Google haritaları kullanabilirsiniz. Çevrim dışı modunu indirebilirsiniz. Zaten indiğinizde havaalanında genelde internet oluyor. Hangi otobüslerle nereye gideceksiniz, hangi numaraya bineceksiniz, gideceğiniz yere nasıl ulaşacaksınız? Bu konuda gelmeden önce küçük bir araştırma yaparsanız geldikten sonra rahat edersiniz. Uçaktan inince ilk yapmanız gereken kalacak yere ulaşmanız olmalı. Kalacak yere ulaştıktan sonra kalacağınız yer büyük ihtimalle çalışacağınız yere çok yakın olacak. Eğer çok geç saatlerde gelmediyseniz çalışacağınız yere gidip oradaki menajerlerinizle, çalışacağınız arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Belki sizin gibi Work and Travel'a gelen arkadaşlar da vardır. Onlarla muhabbet edip tavsiyeler alabilirsiniz. Geldikten birkaç gün sonra ya da ertesi gün SSN almak için gitmeniz gerekiyor. Bazı menajerler kendisi götürüyor. Kendisi giden arkadaşlar da vardır. Benim menajerim götürdü. Menajerinizle de kendiniz otobüs aracılığıyla oraya gidebilirsiniz. Gidip SSN başvurusu yapıyorsunuz. 15 gün sonra da SSN'iniz size geliyor. Bunu yapmanızın size avantajı şu olacaktır. İkinci işe başvururken birçok yer SSN istiyor. Şöyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Eğer kalabalık yerlere gidiyorsanız onlar zaten biliyor Work and Travel öğrencilerinin nasıl bir yol izlediğini. Dersiniz benim SSN'im işte atıyorum birkaç hafta sonra gelecek. Ben SSN'ime başvurdum. SSN'e başvurduğum kağıdı da onlara gösterirsin. Bazı yerlerde sizi işe alabilir. Bu yani çalışacağınız, başvuracağınız yerden yere değişiklik gösterir. Ama SSN'i almanız sizin için ikinci işi bulmanız açısından size avantaj sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Work and Travel sürecinde yaşadığım tecrübelerden sizlere yapmanız gerekenler konusunda bir şeyler aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Eğer aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz bir şey varsa bana Instagram aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya gelmek istiyorsanız umarım her şey yolunda gider ve rahat bir şekilde gelirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Güle güle.